Biz herkes e, Tuğçe'ye tepki verirken geçmişte Ozan kimsenin etkisi altında kalmayıp hayır bu kadar reddeden olsa da işte tepki gösteren olsa da karşı çıkan olsa da ben Tuğçe'yi tanıyacağım, kimseyi dinlemiyorum diyen birisi.
Evet.
Şimdi niye gazlara geldi?
Ve şöyle söyledi, ben Tuğçe ile yüzleştikten sonra birini evet tanıyabilirim dedi.
Diyor.
Bir önceki galada da Tuğçe yok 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 galada değil pardon.
Yüzleşmeyi bekleyemedi.
Burada otururken Buse'de falan da vardı, hatırlarsın belki ya. Aynen sen de vardın. Ozan şey dedi.
Sonra ne oldu ama bak dediklerini bırak.
Tuğçe'yi tanı...
Sonra ne oldu? Aa, olsun öyle düşünmüş. O an şimdi böyle düşünmesi çok normal.
Hayır şey demedim mi?
İnsanların ağzından çıkan demek ki her şeye çok şey yapmayın. O an öyle düşündüğü için öyle söylemiş ama şimdi böyle düşündüğü için böyle söylüyor.
Kime Tuğçe ile olmazsa giderim dedi.
Yani demek ki artık söylemlerin de pek bir önemi yok.
Tamam o zaman bu hafta Ozan gidecek.
Yo geçen de şey dedi. Yüzleştikten sonra evet birilerini tanıyabilirim dedi.
Aşkım eve ilk girdiğinde de ben birilerini tanıyacağım dedi
Birkaç gün önce de
Ay,
bana. Kritikte oturunca da e, yok ben kimseyi tanımayacağım, Tuğçe'yi bekliyorum dedi. Ben üstüne gidince de demediniz, demediler mi bana?
Tuğçe gideceğim.
E, diyebilir, olabilir, böyle hissediyor olabilir.
Evet.
Şimdi bunu söylüyor olabilir.
Hayır, şeyi hatırlamıyor musun Buse? Eğer Tuğçe ile de olmazsa ben bu evden giderim dediğini hatırlamıyor musun? Kritikte dedi yine.
Dedi ya.
yine aynısını dedi.
Dedi onda.
Terapiye gidiyormuş Ozan bu arada.
Ve Piregala'nın grit, e, kritiğinde yani.
Bence
Hani başka bir yerde de değil.
Online terapiye gidiyormuş.
Bence.
Kim? Ozan.
Online terapiden işte alabildiğim max verim bu kadar.
Doktorun Bozacak.
<laughs>
Kırmızı Oda'ya Ozan'ı çağırmak istiyorum.
Nasıl mutlu? Nasıl? Nasıl mutlu? Oğlum dur, yırtmayın lan. Yırtmayın. Gel gel gel. Kim vurdu lan bana? Kim eledi lan beni? Kim? Kim vurdu lan? Oğlum! Dikkat dikkat dikkat. Kırmızı odaya böyle attı. Aynen aynen aynen.
Engel olmayalım.
Tuğçe'den bahsedecek mi?
Ben gidip oturacağım aralarına.
O önemli.
Kız sözünü yemiş olacak.
Hayır, hayır.
Elif sözünü yemiş olacak ama.
Ama Tuğçe'nin yakın arkadaşı, bırakın. Ne yapmak istiyorsa yapsın.
Elif desteğe gelelim mi? Linçlere hazırım.
Ra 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 ra.
Yetmiyor mu?
Merhaba.
Azize merhaba.
Merhaba Ozan.
Tekrardan hoş geldin.
Tekrar merhaba. Sanırım çeviriyoruz.
Heh, çevireyim ben. Ee,
Seni çağırdım. Ayran gönüllülük gibi olmasın.
Yok yok, sıkıntı yok.
Hem birisini söyleyip hem başkasını çağırmak doğru gelmedi bana.
Teşekkür ederim e, çağırdığın için.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Merhaba.
Heh, Elif geldi, hoş geldin. Şimdi başlamadan önce e, zaten konuşacaklarım.
Hoş geldin.
Canlı izlemek istedim. Televizyondan değil de.
Hoş geldin.
Ben de
İyi yaptın.
Git Elif'i çıkar, git.
Aynen öyle. öyle
Baştan söyleyeyim, ben bu eve tekrardan geri döndüğümde yüzleşmeye geldim diye zaten herkese söyledim.
Ya sen Elif'ten illa bir dayak yemek istiyorsun. Git, git. Git çıkart ağzına şabalağı ye orada git.
Yüzleşeceğimi söyledim. Ee, çünkü e, bu evde benim her köşede yaşanmışlıklarım var, anılarım var, iyisiyle kötüsüyle. Bunu herkes biliyor. Ee, sonra...
Şeyim benim yani burada iki yeni insan birbirini tanıyor.
Sus buraya bunu vur, ettire ettire sen yolladın. Senin suçun, çık buradan.
İki, hayır iki insan. İki insan.
Oturun ben.
Elif duyarsın zaten. Baştan anlatayım. Şimdi ben bu, e, biz çok kötü e, ayrılık yaşadık.
Hı hı.
E, üç ay önce bir benim ortaya atılan bir iddia vardı. Twitter'da, Instagram'da falan konuşuldu. İşte ifşa diyorlar ama iddia. İşte benmişim gibi Telegram hesabım falan çalındı benim. Ben bunu Tuğçe'ye de yapıma da söyledim. Zaten herhangi bir aldatma olayı olsaydı diskalifiye olurdum.
Tabii.
Onu bir baştan söyleyeyim. Daha sonrasında biz Tuğçe ile ilerlerken bu mevzuları biz kapattık. İlerlerken e, biz Tuğçe'den işte e, ben bu evden ayrılmadan önce ayrıldım. Fazla böyle işte ben çok kıskanıyormuşum gibisinden ima etti falan. Artık birikmişlikler falan vardı. Ayrıldık. Ayrıldıktan sonra ben bir ağır bir böyle hastalık geçirdim. Bir gün hatta gelemedim falan. Teşekkür ederim. Sonra geldiğimde Tuğçe işte bana saat dokuz buçukta işte mesaj geldi. O video işte Ozan'mış diye bütün işte herkese e, konuştu etti.
Hı hı.
Arkadaşlarına saygım var. Arkadaşları sonuç itibariyle hepsi beni yazdı. Ben bu evden öyle gittim. Ama evden giderken de ben dedim ki kul hakkından korkarım. Ee, ben buraya başım dik girdim, başım dik de çıkarım. O yüzden problem yok dedim.
Hı hı.
Zaten bu şekilde e, gözükmek çok mide bulandırıcı.
Kesinlikle.
Bu evde fazla, daha fazla zaten kalmak istemiyorum. Gerçekten bir de Tuğçe bana çok ağır konuştu. Ee, kimsenin belki kaldıramayacağı şekilde konuştu.
Yıpranmışlık var yani, anladım.
Evet, e, o şekilde konuştu benimle. Daha sonrasında tekrardan işte e, geri dönüş haftası oldu. E, dedim ki benim yüzleşmem lazım. E, buraya geldim, Tuğçe yok burada.
İnşallah gelir. En azından.
E, gelmezse de Tuğçe ile e, sordum zaten e, yapıma. Dışarıda da yüzleşmek istiyorum. En azından bitiyorsa da saygıyla bitsin.
Hı. Kesinlikle.
Şu, şu demek değil, e, Tuğçe'ye karşı e, yaşadığımız şeyler e, çok güzel şeyler olduğu için o hisler kolay kolay ister istemez bitmiyor. Çok kötü öfkeliyim, çok kötü kırgınlığım var Tuğçe'ye karşı. Bu, bunu düzeltmesi onun elinde ama e, şimdi burada da şey derim işte Tuğçe öyle öyle asla yapmaz derim. Yanlış yere de çekecek, o yüzden yanlış yere çekilmesin. Ee, yani Tuğçe ile yüzleşmem lazım. Yüzleştikten sonra tabii ki de ben Tuğçe'ye şey değilim, bağlı değilim veya işte hayatımdan bundan sonra gerek e, kısmetse olur eve, gerek dışarıdaki hayatımda ömür boyu Tuğçe olsun diye zaten işte e, onu bekleyeyim diye öyle bir e, söz konusu da değil.
Hı hı. Evet.
Kimse kimseye bağlı değil sonuç itibariyle. E, düşüncelerin için benim hakkımda gerçekten e, teşekkür ederim. E, şimdi
Ya herkes ağırbaşlı tabii ki ama sen daha böyle yaşın gereği sanırım e, oturaklısın ve yeni gelenleri de çok bilmediğim için öyle.
evet, doğrudur. Ee, Onun dışında sohbet muhabbet tekrardan işte edebiliriz. Hiç şey değil hani.
Tabii ki. Ya illa bir, bir şey değil bu, arkadaşlık için de geçerli sonuçta tabii ki.
Ha, evet. Burada e, şimdi e, evle ilgili seni çok e, manipüle etmeye çalışacaklar. Gerek benimle gerek başkasıyla alakalı. Çünkü bu evde genellikle öyle şeyler olur. İşte Ozan Tuğçe'ye bunu yaşattı. Sen de dikkat et, sana da aynısını yapar gibisinden de manipüle e, yaşatacaklar. Ben mesela, evet ben mesela ha, Tuğçe'ye, e, Tuğçe'yi tanımadan önce bana çok yorum yapıldı ama ben kimseyi dinlemedim.
Olayların çok içinde olmadığım için yorumlar önemli.
Tuğçe'yi tanıdım. Tuğçe'yle güzel bir ilişki yaşadık. Sonra çok kötü oldu. Öyle. Yani e, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. Memnun oldum tekrardan.
Ee, ben de memnun oldum. Enerjin güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, heyecanlısın.
Sadece çok gerginim ve evet, yani nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Çok heyecanlısın, farkındayım.
Olacak.
Yaparsın. Yani hemen alışacaksın.
<laughs>
Şimdi kızların evine gideceksin, alışacaksın. Bir iki güne okeysin.
Umarım.